Günaydın.
Bu çok enerjisiz. Böyle günaydın demen lazım.
Günaydın. Nasıl hemen?
Günaydın.
Günaydın.
Ah, siz erkekler çok enerjisiz yaratıklarsınız.
Enerji yok ya.
Ah.
Öyle olmaz kanka, pompalıyla vur, tamam mı? Evet, bana ne yapacaksın şimdi?
Yulaf lapası yapıyorum.
Yulaf lapası yapacakmış. Yiyelim bakalım. Genellikle ben serpme kahvaltı türünden hoşlanan bir insanım. İşte böyle peynir, zeytin, ne bileyim böyle. Yumurta sarısı az pişmiş. Ulan sen ne var ya, Karaköy'e gittikten sonra hani o yumurtayı böyle cıvık yedim ya.
Evet.
Hep öyle yemeye başladım biliyor musun?
Gerçekten mi?
Çok da hoşuma gidiyor artık.
İnsanların hayatına hep böyle faydalı şeyler katarım.
Harbiden. Önceden var ya, şimdi çırpılmış yumurtayı yiyemiyorum. Beyaz daha çok hoşuma gidiyor artık.
Aa.
Bayağı şey oldu yani, değişti.
Aa.
Kanka sen parçalayacaksın ha bugün bizi ama.
Ama yani. Ama yani.
Çok sakar, çok böyle göründüğü gibi değil yani, çok sakar.
Aa.
<laughs>
<laughs> Sıçacağım ya. Dur artık ağzıma sıçacağım.
Aha bak.
Hallettim hallettim, Allah'ım çok korkuncum şu an.
<laughs>
Şimdi bugün ne yapacağız? Aslı Aydın yok, Aslı Aydın yok deyip durdunuz. O yüzden size ne yaptık? Aslı Aydın'ı getirdik.
Aslı Reis'in yanına gideceğiz.
Müessesemizde bunlar da mevcut. Aslı Aydın yok dediniz, hemen yerini doldurduk ve Aslı Aydın'ı videomuzun içine entegre ettik.
Evet.
Böyle şeyler de mevcut kanalımızda biliyorsunuz ki. Şimdi bugünümüz Bursa'da değil artık. Dedim ki Berke'ye Bursa turu bu kadar yeterli. Biraz da çevre illere kayalım dedik ve Yalova'ya gidiyoruz. Bugün Yalova'da dolanacağız. Yalova'da ne var ne yok hiçbir fikrim yok. O kısmı sadece Aslı'ya bıraktım.
Ha, o zaman fark etmez.
Benim hiçbir haberim yok orada ne olup ne olmadığından. Artık meşhur yiyecekleri nelerdir neler değildir bilmiyorum. Biz şimdi
Yine bir damarımız patlayacak bugün de.
benim patlamayacak. Ben sadece size yedireceğim abi.
Ben yiyeceğim abi. Ben affetmem. Ben gömerim.
Ben yemeği düşünmüyorum. Yulaf lapamı yapıyorum burada sinsi sinsi.
Ben gömerim abi. Allah.
Yulaf lapamı yiyeceğim, karnımı doyuracağım. Her zamanki yulaf lapamdan yapıyorum. Hemen göstereyim. Protein tozlu olandan şu anda pişmedi.
Öyle.
Onu ben pişirme aşamasındayım.
Şimdi 10 numara kokuyor ya.
Kokar.
Vallahi. Ben vallahi güne sağlıklı bir başlangıç yapıp öğlene doğru bypass olmaya devam edeceğim arkadaşlar ben de. Ne yapalım yani.
Benim bugün hedeflerim başka. Ben artık eski halime geri dönüyorum. Sadece size yediriyorum ve izliyorum. Bu. Buyurunuz. Seninkinin üzerine tahin de döktüm çünkü tahin seversin.
Severim.
Benimki biraz mini bir porsiyon. Onunki bir tık daha fazla. Bu protein tozlu ve cici bebe değil. Tuzlu karamelli bir şey. Hemen tat ve beğenecek misin? Evet, öyle bir kaşık.
Kaşık da biraz tuhaf uzun.
Bizde kaşıklar da bu şekilde anormal. Hadi bakalım. Tadılsın.
10 numara.
Hadi lan.
Vallahi billahi.
Daha ağzına yeni düştü.
Yok lan yuttum ya.
Benim de bakmam lazım. Bakalım her zamanki gibi olmuş mu?
Bana inandıramıyoruz ya. Güzel oldu da.
Bu sefer güzel olmamış. Ben bile beğenmedim.
Niye?
Normalde daha güzel oluyor bu. Protein tozunu az koymuşum.
Sizin ben genellikle yulafı sadece yoğurtla yediğim için hiç şekerli bana tatlı geliyor tabii.
Ha, sana tatlı geldi tabii.
Ben o yüzden dedim.
İyi tamam hadi. Afiyet olsun.
Thanks.
Kahverengiye boğulduğum bir gün oluyor. O yüzden çok mutluyum. Uzun süredir giymediğim bir svetimi giydim. Bunu çok seviyorum ve kahverengi tonlarına buralar gerçekten taktım. Gold ilerliyorum. Burada kahverengi gözlük, burada yüzüklerim ama ellerim çok kötü oldu artık. Randevu alıp şu ikiliyi yaptırmam lazım çünkü tırnaklarım kırıldı. Kendi tırnaklarım olduğu için kırılınca iyice üzülüyorum. Bunlar protez gibi duruyor. Bak şunu hiç kırmamıştım ama kendi öküzlüğüm, bunu kendim söktüm resmen. Tırnağıma zarar verdim ama kombinimi yaptım. Altıma bisikletçi taytı giydim. Beyaz çorap giydim ve sweat. Çünkü bugün fotoğraf çekineceğim. Benim kapatıcım bitmişti. Beyaz kapatıcı sürdüm. Göz altlarım araba farı gibi parlıyor. Sıçayım. Kombinimi yaptım, hemen size göstereceğim. Böyle bir sweat, böyle bir çanta, böyle bir çorap ve böyle bir tayt. Kardeşim sen de sporsun ha.
Ablam star bebeğim.
Ablasının gülü. Yürü.
Devam ki.
<laughs> Evden çıkış yapılıyor. Buradan çıkış yok mu lan?
Git ileriden sol yap. Soldan çıkış vardır. Abra yolda.
Tamam be.
Sinirlendirme beni. Evet arkadaşlar, Sinem Gültekin'le bir yola hoş geldiniz.
Gidiyorum. Hoş buldular.
Evet, burada kadın şoförlerimize yönelik bir çalışma yapıyoruz şu anda.
Gözlüğümü takmam gerek çünkü şoför. Sen kadın erkek ayrımı yok.
Hayır, tabii ki değil.
Ben kadınların erkeklerden daha güzel sürdüğünü iddia ediyorum.
Aa,
Çünkü biz dikkatliyiz. Siz babanızın yolu gibi bastığınız için, insanları sıkıştırdığınız için kadınlar geriliyor. Kadınlar erkeklerden daha güzel araba sürer.
evet, kabul ediyorum.
Bunu bilir, bunu söylerim.
Bir gün Samsun'dayken cezaevi mahallesindeyiz işte.
Kafanı çeksene salak, ağzını çekiyorsun.
Ha, ne bileyim ya. Cezaevi mahallesindeyiz kanka. Kadının biri 5.20 ile bir böyle fık yaptı böyle.
Yapar. Sadece siz mi yapacaksınız?
Anasını satayım dedim ki abla dedim ya sen ne biçim sürüyorsun arabayı? Nasıl hoşuma gitti ama.
Ya.
Kanka annem de sinirlendiği zaman öyle bir araba sürüyor. Çocuğun biri yanaşmış yanına şöyle yapmış.
Ben de sinirliyken çok kötü.
Abla iyisin ha.
İyisin, iyisin.
<laughs> Şöyle yapmış yani. İyi oluyor kanka ya.
Kadınlar güzel araba sürerler. Biz şimdi dur, bizi çekmiyorsun bak. Biz şimdi yola çıktık. Büyük ihtimal Aslı'yı aldığımızda sizi güncelleriz.
Şu start stop'u kapatsana ya. Şurada durmasın bu araba. Hah, ona bak.
Sizi orada güncelleriz çünkü biraz yolda müzik zevki yapacağız. Hala evimin oradayız. 45 dakikalık bir yolumuz var.
Ben arada açarım ama bunun dediğine bakmayın.
Orada görüşürüz.
Arada yol videosu çekeceğim ben.
Elveda.
Bye bye.
Sana merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Selamun aleyküm.
Var ya ne
Aleykümselam.
Nereye gidiyorsun güzellik, atalım seni.
güzel senkron oluyor.
Ne güzel
Atın beni.
Hanımefendi boştaysanız alalım sizi.
senkronize oldunuz diye.
Hemen geliyorum normalde.
Arkaya doğru.
Aa, dünden razıymış ahlaksız kadın.
Kimse bana hayır diyemez değil mi?
Artık kapıyı açar mısınız acaba?
Kapıyı açmam ki. Hadi açtım madem. Aslı Aydın'ı aldık.
Evet.
Şimdi yollara koyuluyoruz.
Ah! Ay kafam çarptı.
Orada bilgisayarım var. Oturursan senin ağzına ederim.
Kanka hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Hoş gördük.
Hoş bulduk.
Reis, ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyidir, ne olsun, devam. Devam.
İyi, Allah iyilik versin.
Dur şunu tutmayı öğrenmeye çalışıyorum kanka.
Ya ben başkası tutunca konuşamam. Bir ver bakayım ya.
Al kanka.
Merhaba. Bak şimdi yetkiyi alınca hemen böyle daha çok bağırasım ve daha çok konuşasım geliyor.
Hani şey de hani böyle bir...
Sanki başkasının kanalında konuk gibi hissediyorum.
Aynen.
Hani böyle utanıyorum, çekiniyorum falan. Ama kendi böyle benim elimde olduğu zaman yırtınabiliyorum.
Evet. Onu tutunca tabii Münci Süleyman kanka böyle elinde yani.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler. Benim çok çişim var.
Ya gel yukarıya.
Yalova kaç dakika?
20 dakika falan, 15 dakika falan basarsa.
20 dakika tutabilirim. Tutabilir misin? Var mı senin?
Ben de çekiyorum ya, <laughs> konuşamam.
Ya başkasının elinde oldum böyle oluyor, gördün mü?
Aynen. Yok ben tutarım ya, sıkıntı yok.
Buradan döneceğiz, gideceğiz değil mi?
Sağ yapacaksın, devam kanka, tek yol zaten.
Hayır manyak, orası Bursa'ya gidiyor.
Öyle mi?
Ay.
Evet. Yalova'ya doğru koyuluyoruz.
Bunlar biraz.
Yalova'da ne yapacağımızı.
Orhan Gazi Belediyesi çalışmıyor galiba kanka.
Orhan Gazi Belediyesi.
Yok dün çalıştı kanki de. Burada bir doğalgaz
Çalışmış yolu da böyle.
Yok, belediyeler
patlaması oldu.
Ne diyorsun ya?
genelde şey yapıyor reis.
Heh.
Sağlam yolu bozup tekrar yapıyorlar. Çok iş yapıyor gibi gözükmek için.
Şey işte doğalgaz patladı kanka bizim.
Böyle bir sıkıntımız var.
Onları falan değiştirdiler.
Biraz da belediye konuşalım diyorsun yani.
Ondan sonracığıma çalış.
Neyse.
Yani ben de baktım hani sökmüşler bir şeyleri değiştiriyorlar falan filan dedim herhalde bir şey yaklaşıyor.
Ekonomi iyi yani.
Şimdi gidiş yapıyoruz. 20 dakikalık yolumuz var. Hafif aç olmakla aç olmamak arasındayım. Ne hissettiğimi bilmiyorum. Ama ben Aslı'ya verecek dedikodularım, konuşacak şeylerim olduğu için sizi kapamak zorundayım şu anda.
Ay evet, konuşacak şeyler var.
Kapıyorum. Abi az önce kafeye geleceğiz dedik. Berke'ye hem yolu kaçırdık hem de Berke'ye şeyi anlatıyordum.
Yolu kaçırdım. Yem.
Bak akşam yemeğinde Köfteci Yusuf'a gidelim. Şöyle de güzel, böyle de güzel. Ondan sonra hem köfteleri güzel diyordum hem de ekmek kadayıfı güzel diyordum. Anlatırken sen ben benim canım bir çek. Kırdık buraya geldik Köfteci Yusuf'a. Olacak iş değil. Yine gezelim görelim yani. Yemeklerimiz geldi. Aç, aç ve sinirli birisi var karşımda. Köftesini çok övdüm. Umarım övdüğüm kadar vardır. Hemen bir tat bakalım.
Köftenin içinde pembelik sevmem yokmuş.
Ne?
Köftenin içinde pembelik sevmem yokmuş. O yüzden hepsini yedim.
He. Tat ve yorumla bakalım.
Güzel kanka. Evet.
Beğenmediğini anlamış olduk. Ben çok seviyorum. Bursa'da köfte yiyeceksem ve sağlıklı besleneceksem tek gittiğim yer Köfteci Yusuf'tur. Teşekkürler Köfteci Yusuf. Ve bana ne oldu biliyor musunuz? Bu aralar sadece ama sadece içli köfte aşeriyorum ve ben lokum sevmem. Lokum aşeriyorum. Kanka böyle bir şey olabilir mi?
Ama hala doyuramadık seni.
Evet, her yer gittiğim yerde lokum çekiyor canım garip bir şekilde. Bence asla yiyemem. Bakın benim en sevdiğim şey budur. Şu an sadece buna fokusum. Buna limon sıkacağım ve yiyeceğim. İçli köfte test etme vaktidir. Aslı Aydın sen de.
Güzel bakayım.
Ya neden ya?
Ben kahvaltı yeni yaptım ya.
Bakayım içine.
Hamur gibi. Sevmedim. Bu kanalı iyice gezelim görelim kanalı oldu abi. Ben bunu... Ne oluyor böyle? Az önce Aslı beni story attı ve kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki ya insanlar story atabiliyor dedim. Resmen 2 gündür Instagram kullanmıyorum. Biraz böyle kendimi daha rahat, daha özgür hissediyorum. Ama böyle sizinle bir şeyleri paylaşmayı da çok ama çok ama çok sevdiğim için kalbim biraz kırık. Biraz da üzgünüm. Mesela şimdiye çoktan Yalova'dayım diye story atardım ve yanıma gelirdiniz mesela. Anladınız mı? Neyse. Gezegenlerde bir şey olduğu için ben bugün gerginim. O yüzden şimdi sessiz ve sakince hiç story atmadan yoluma devam ediyorum. Al bakalım Instagram'ı kız.
Gel.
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 Gel teyzesi gel.
Ne yapıyorsunuz?
Konum alalım.
Kanka şey yazayım mı? Four Moon Evans.
Formu. Öyle yani.
Öyle yani.
Yani.
Ne konuşayım ki sizle? <laughs> Şu yolun şu güzelliğine bakın.
Yine biz az önce kayıp olduk. Merhabalar.
Okey.
Okey okey.
Geldik.
Yani şans eseri gördüm. Konum da ileriyi gösteriyordu var ya. Aa, kafe çok güzel.
Güzel, evet.
Kafe çok güzel.
Harbiden güzel bu arada. Kanka yedek gözlüğün var mı arabanda?
Vallahi. Aa var. Ben gerçekten
Bu kombin buna uyar mı ki?
biraz sıkıntı ama olsun.
Kanka uyar mı?
Uydu mu? Uydu uydu.
Her birlikte bakalım.
Telefonun anahtarını aldım.
Gecelerin sen de olmasan ne yapacağım belki?
Derdi.
Belki bizim IQ'suzluğumuzdan sıkılmış olabilir.
Teşekkür ederim abla.
Sıkıldı mı? <laughs> Detene oldum.
<laughs> Teşekkürler.
Çay içesim var. Hararetimi alsın.
Kanka benim de. Ben bir tane ice latte alacağım. Aslı'ya bak. Aslı bu gözlük dışarıdan böyle mi gözüküyormuş?
Aslı.
Çok çok fazla özgüvenli bir gözlük biliyor musun?
Çok mu çirkin? Oha, severim özgüven.
Reis.
Hadi gidelim. Biraz da boy farkı.
Emret kop.
<laughs> Yukarıda havalar.
<laughs>
<laughs> Düşüncelerini okumama izin ver. Size yaptığım yanlışlıktan bahsetmek istiyorum.
Korumaç.
Burası buz gibi. Bursa'daki sıcağa aldandım. Ben az kalsın kısa kollu giyecektim ama yine de alt katım hiç müsait değil burada oturmaya. Sandalyenin demirleri bacaklarımı üşüttü hep. Ama kafe güzelmiş, göstereceğim. Oy, göstereceğim size birazdan.
Yeter.
Yalovalılar. Güzel kafeleriniz var ha.
Ha?
Şal isteyelim.
Pazar ayrılmadık. Pazar günü ayrıldık. Hayır, pazar ayrılmadık. Hangi gün ayrıldık? Çarşamba.
Çarşamba mı?
Çarşamba ayrıldık.
Çarşamba ayrıldık. Akşam işte bana yıllar aylar gibi geldi.
Ya. Seni görmediğim gün, bir gün, bir hafta, bir hafta, bir ay, bir ay, bir asır gibi gelir sevgi.
O kadar devrik bir cümleydi ki hangi ayda görmediğini unuttum.
<laughs> Yani öyle.
Beni özledin mi?
<laughs> Özledim.
Ne kadar özledin?
O zaman ben <laughs> özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar. Ezan okunuyor. Tövbe yarabbim.
Münafık.
Neydi?
Münafık.
Münafık.
<laughs> Harekete bak.
Ha?
Münafık.
<laughs>
Ben göz devirmeyi çok severim.
Yap bakayım.
Hep ya, farkında olmadan yapıyorum aslında ben genelde.
Ha, yaptın az önce. Yakalandı. Ama oh my god.
Böyle.
Kameramıza yakalandı.
Jesus.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptın?
İçimde tutuyorum.
Kinini ve nefretini demek.
Kini ve nefretimi.
Evet.
Ben ne kin barındırırım ne nefret.
Hepsini barındırırsın.
<laughs>
Tutup buradan çektiğinde ben gerekli espriyi ve gerekli şeyi yapamıyorum. Biz kameramanla dolaşamayız.
Herhalde. Olmaz.
Ne yapacağız? Vlog gibi konsept video mu çekeceğiz?
Evet arkadaşlar, buradan da anladığınız üzere Sinem Gültekin'in kameramana ihtiyacı yokmuş arkadaşlar.
Aa. Tamam.
O yüzden meslek grubunuzdan <laughs> iş arayanlar Sinem'e yazmasın o konuda.
Allah'a şükür elim var, kolum var. Kimseyi iş arayanlar gelmesinler bana. Yeterince kadrom dolu.
Evet.
<laughs> Bir kişilik devasa kadrom var. Tarık, seni seviyorum.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Çok IQ'suz gibi gözükmüyoruz. Çünkü biz aslında bir araya geldiğimizde IQ'larımız yok oluyor.
Zaten de yok. Olmayan yok oldu.
Sen bizim adımızı biliyor musun?
Ayten ve Nurten.
Ayten ve Nurten, ben
Ya da üresin ve türesin de diyebilirsin.
Edi ile Bütü zannetmiştim kanka ilk başta.
Edi ile Bidi de olur.
O da
Ah, ebabil kuşu ya bu. Ebabil kuşu. <laughs>
kesin. Aslında gülüşüne gülüyorsun.
Aynen. Kızlar size fal bakayım mı?
Aa, bakabilir misin?
Bakarım.
Böyle bir özellik var mı?
Şu
Böyle bir yeteneğim var.
güzel güzel sallarım ya.
Var mı? Osman bize de. <laughs>
Salla.
Fal ister misin?
Ben bir kahve alayım.
Bana dün sallayacaktı, kahvemin içi boş çıktı.
Harbiden ha. Hiçbir şey çıkmadı.
Bomboş. Arkadaşlar gerçek prenseslerin içeceği çay buyken bu sefalet köpeklerin <laughs> içeceği çay da budur. Hepsi özene özene bakıyor şimdi çayıma. Söyleseydiniz.
Ne özeneceğim ben?
Kış geldi, ben de kış çayı içiyorum salaklar.
Yani şuradaki şu ölmüş naneyi mi özeneyim? O ne?
Bu ne ya?
Nane ağlıyordu.
Kurumuş dağ çileği gibi.
Lan bu ne? Ben hemen bunu yiyeyim. Aa, bayılırım hurma kurusu. Ne kadar sevdiğimi. Şimdi bunu test edeceğim.
Kanka limonundan bir tane alabilir miyim?
Değil mi? Bu kırmızı
<laughs>
Bu neymiş ya?
gibi oldu abi.
Sparkle.
Kendimi çok özel ve güzel hissettim. Teşekkür ederim. Four Moons bilmem ne kafesi.
Hormones Evans.
Hadi hadi.
Ya limonundan bir tane alabilir miyim?
Sadaka gibi vereyim bari.
Çayımın içine.
Ben lime'ından alıyorum.
Koy abla.
Aa bak, gerçek zekiler lime alır.
Ne aldı?
Allah'ın ruhu fakiri.
Lime'ı görmedim salak.
<laughs> Ruhu fakir yine lime. Bal isterseniz boğazlarınız kötüyse alın.
İçine bir şey dökülmüş zannettim var ya, mavi şeyiymiş o.
Al işte. Seni kepaze. <laughs> Bakın ben ne yaptırıyorum.
Değil mi? Aynen falan.
Berke bacıma fal baktırıyorum, falcı bacım. Bakın şuradan akıp kayıp giden şey benim dileklerim.
Aynen. Akıp Hala akıtıyor biliyor musun? Hala bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor.
Kaydırdık, oldu. Başardık değil mi? Size geldiğimiz kafeyi göstereceğim şimdi. Burada Aslı bacım. <laughs> Bakınız böyle bir yer. Yüksek tavanlı yerleri.
Severiz. Bayılır Aslı Aydın. Böyle güzel bir yer. Şimdi saatimiz kaç oldu?
Saat 5:30 kanka.
Saat 5:30. Akşam Saruhan ve sevgilisi gelecek.
Yok.
Onlarla buluşacağız. Keşke Aslı Aydın da gelse de 5 kişi olsak ve Monopoly oynasak, değil mi Berke?
Aynen. Sen ne yapıyorsun?
Değil mi Aslı Aydın?
Çok üzgünüm, bu zor bu arada dost.
O yüzden teklif bile etmedim dost. Yapacak hiçbir şey yok. Başka günlerde, başka baharlarda buluşuruz diye düşünmekteyim. Gel. Bak bakalım. Gelecek. Aslı gözlerine bak. Bak geldi, gördün mü?
Maşallah ya.
Tut bir kucağıma alayım. Gel bakalım ablam.
Pek gelecek gibi durmuyor. Bıkmış olabilir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Biz harika bir sohbet sonucunda Aslı'yı da bünyemize katarak Bursa'ya ilerliyoruz.
Gidiyoruz.
Nasıl bir yolculuk olduğunu?
Dedim ki bensiz olur mu lan? Geçer mi lan dedim.
Olmaz.
Arkadaşım kalkmış Samsunlardan gelmiş buralara.
Reis.
Dedim ben nasıl giderim lan?
Kambersiz düğün olmaz.
Delikanlı adam.
Bana ay ay. Bu şarkı çok güzel. Hemen göstereyim. Paylaşmayanı Instagram'da dövüyorlar ya. O şarkı bu.
Hangi şarkı?
Ozi, Cindy.
Şimdi için varsın senin için varken ben.
De krallığım dururken seçenek kalmadı maalesef.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi aynen alıştım yavaş yavaş.
Güzel ama.
Kısır tavuk dürüm ben yiyeceğim.
Masamız kalabalık. Sinem'in keyfi yerinde.
Senin keyfi yerinde Elif.
Herkes aynen keyfi yerinde.
Tamam.
Ben de alışkanlık memleketten sağa sola kesiyorum.
Alıyorum.
Biri bakıyor mu sinirim bozuluyor biraz.
Ne var içinde? Ne yazıyor?
Çok gerginim bu aralar. Evet, masadakileri tanıtıyorum size. Tutmayı da beceremiyorum ha var ya. Ayarını bulamadım aga ya. Başlıyorum. Saruhan.
Selamünaleyküm.
Yenge.
Ay bizim yaptığımız ravioli vardı ya, hatırlıyor musun?
Özge Hanım. Biliyorlardır.
Şurada tereyağlı.
Reis. Aslı Reis. Hiç
Tereyağlı.
Merhabalar.
kale aldığı yok.
Yemek seçiyoruz.
Sarımsaklı o kadar güzel olur.
Ve Sinem.
Karnımız acıktı. Eskişehir'i yad etmek adına çıtır tavuk dürüm yiyeceğiz.
Yaparlar canım.
Çok güzel.
Yani ben yiyeceğim hep.
Çok güzel. Afiyet olsun. Evet. Sinem Hanım.
Çok güzel şeyler var burada. Çok güzeller.
Eyvallah.
Sana bunu ye ne olur.
Yok, ben bunu yiyeceğim.
Öf be. Hemen ne yiyeceğimi göstereyim mi?
Göster.
Burada tavuklu fit bir kase var. Basmati pirinci var içerisinde, sebzeli. Burada ızgara sote şeyler ve pestolu tavuk yiyeceğim.
Hoşdur. Öyle hoşdur.
Bu da hoşa benziyor.
Berke kardeşimle ortak bir gecede yine beraberiz.
Aynen. Saruhan kardeşim delikanlı adamdır.
Biz her zaman, her zaman yolumuzdayız.
Bursa'ya gelip tanıştığım için çok müteşekkirim. 10 numara 5 yıldızlı adamdır yani.
Ben de yakında Samsun'a gideceğim inşallah.
İnşallah kardeşim her zaman bekliyorum Bursa'ya.
Aynen öyle.
Hı hı.
Bizim dostluğumuz pekişti yani.
Aynen, aynen öyle. Aynen. Hiç bak heyecandan konuşamadım, o kadar mutluyum yani. Evet.
Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah.
Amin, amin. Ben de var ya şu kamerayı her açtığımda su içiyorum var ya 2 gündür. Millet beni izlerken aga ne yapayım mecbur ya.
Ama sen zaten çok su içiyorsun.
Su içmesem karnım ağrıyor.
Tanıdık mıydı şimdi Saruhanlar?
Vallahi.
Tamam o zaman kanka.
3 litre içiyorumdur herhalde.
Kanka.
Bence olur.
3,5 falan götürüyoruz yani.
Onlar mı seni anlayacak gibi olmuş?
Ben o kadar içmiyorum da yine bende de var su ya ama o kadar değil.
Yoksa senin açından mı olumsuz?
1,5 litre, 2 litre. Şimdi kardeşim bir tane oyun.
Şimdi Saruhan herkesle bir oyun oynuyormuş.
Aynen. Vlog'da bu vardır belki de, belki koymamış da olabiliriz.
Olur olur bence. Benim içimen olacağı gibi geliyor.
Eskileri doludur ama bu masadaki herkes bilir. Arkadaşlar bir tane oyun oynayacağız Berke kardeşimle. Bu oyunun adı 21.
Evet, ne oyunu?
Kanka Blackjack gibi bir şey ama bunun sözlü Blackjack.
Blackjack mi lan?
Şimdi ilk birisi bir sayıdan başlıyor, tamam mı? En fazla ardışık 3 rakam söyleyebilirsin. Mesela 1, 2, 3 ya da ben 1, 2, 3 dedikten sonra sen 3, 4, 5 gibi.
Tamam, teşekkür ederiz, sağ olasın.
Gibi gibi.
Evet.
21 diyen kaybeder.
Peki ha patlıyorsun yani, anladım.
Aynen 21'i söyleyen, çünkü mesela ben sana bunu daha sağlam anlatayım mesela.
Evet. Siz bunun bir bana bir anlatsın, ondan sonra şey yapacağız.
Bir uygulama yapalım bak.
Bana bak dağılmışım.
İstersen deme yani.
Öyküyü ben göstereceğim. Bakın kim geldi. Hoş geldi. Sular kesilme videosundan hatırlıyorlar seni en son, değil mi? En son sen yokken sularımız yoktu, artık var, korkma.
Çok şükür artık.
Ve Öykü artık Bursa'ya taşınıyormuş.
Yani daha belli değil ama inşallah yani tabii.
Ama inşallah taşınacak bu habere.
Bir iki aya inşallah.
Evet. Biz geldik bu arada Yalova'dan.
14.
Yanımızda dediğimiz gibi Aslı'yı da getirdik. Şimdi sohbet muhabbet. Sonra Bursa'ya midyeci Ahmet açılmış. Midye yemeye gideceğiz. Sonra da eve geçeceğiz. Evde sizi güncellerim çünkü dostlarımı bayağıdır görmüyordum. Muhabbet, sohbet etmek zorundayım.
Ama oyun bu.
Bay bay.
Arkadaşlar az önce 21'in provasını yaptık. Yendim arkadaşı da. <laughs> O yüzden.
Arkadaşlar ben yenebileceğim... Oğlum ben neredeyim Berk?
Kardeşim ne bileyim ben anasını satayım.
Hani ben de birazcık ertelettim.
Alışkın değilim ya. Ha?
Ben de hani ısrar ederdim aslında da ben de biraz ertelettim.
Şimdi oldu aynen. Az önce provasını yaptık bir <laughs> öpücük yolladım.
Şimdi dur bekleyin. Berke şimdi burada kayıtlar altında Mortingen edeceğiz.
Yani doktor kanka omurilikte
Şimdi kardeşim anlatıyorum.
Ama oyunu bilmiyor musun şimdi?
Oyun çok basit bir oyun.
Ha anlat. Aynen he.
Oyunda ben seni konuşturuyorum ve söylediğim sorulara ya da konuşmalara evet veya hayır demiyorsun.
Tamam.
Yani kesinlikle evet hayır demiyorsun ama şu şekilde hı, kafa sallama, sağa sola hiçbir şey yok.
Tamam.
Oyun bu.
Tamam, kabul.
Sadece bu.
Kabul.
Zaten belki bilirsin eskilerde TRT'de vardı bu.
Aynen de yapıyoruz.
Şimdi kardeşim.
Ya, oyun uzun mu? Ona göre bir kapatıp şey yapacağım hani.
Hazırsan evet oyun hazır. Oyun hazır.
Kapatıp açacağım.
Ben seni bir 30 saniyede falan yenerim herhalde ama.
Öyle Allah Allah, az dur. Bir dakika dur, bir dakika oldu da yine neyse. Bir dakika 30 saniye içinde yeneceğim beni.
Söylüyorum. Bak başlıyoruz değil mi?
Tamam ama şöyle bir şey var hani.
30 saniye olmaz 40 olur senin hatırını.
Ama şimdi şöyle bir şey var. İlk elin acemiliği. Anlatabiliyor muyum?
Olabilir ama ilk eline cemeli diyorsan 30 saniye o zaman Allah Allah yallah yallah demeyeceksin.
Ondan. Tamam, merak ediyorum. Hadi bakalım göreceğiz.
Tamam.
Evet.
O zaman şu an başlıyorum kanka. Oyunun kuralıyla başlıyorum. Evet veya hayır demek yok. Kafanı emme basma tulumba gibi böyle böyle yapmak yok kardeşim. Adam akıllı, adam akıllı benimle konuşacaksın.
Böyle bir
Hazır mısın?
hazırım.
Tamam başlıyoruz. Adın Berke'ydi galiba.
Tamam.
Tamam. <laughs> Tamam. Tamam adın Berke'ydi galiba. Bu arada gerçekten soy ismini bilmiyorum.
Kabul.
Soy ismin ne kanka?
Doğru. Arslan
Arslanbaş. Kaç yaşındaydın kanka?
25.
25 yaşındasın.
Doğru.
Kafanı bir daha böyle ı bile yapmanı istemiyorum.
Tamam.
Bu arada bak benimle heykel gibi konuşmak zorundasın kanka.
Bak sebebini o kardeşim bak ben hani az bir dakika şimdi oynatabilirim tabii ki, orası öyle, moderatör olabiliriz, onda bir problem yok.
Mecbursun. Ben bilmem. Bu oyunu sen de bana oynatabilirsin. Sen de sunucu olabilirsin. Tabii ki olabilirsin.
Ama şöyle bir şey var, esnafız baba, adam bir şey dedi mi ha abi doğru deyip kafa alışkanlık oluyor, anlatabiliyor muyum?
Arkadaşım. Alışkanlık ama bu oyunu kazanmak istiyorsan Alışkanlıklarından kurtulman lazım kardeşim.
Tamam. Kardeşim bana bir boyunluk verin. Neyse tamam hadi. Tatava yapmadan devam.
Samsun'da yaşıyordun galiba.
Doğru.
Samsun'da yaşıyorsun. Hala yok, Samsun'da yaşıyorsun ama Zonguldak'ta okuyorsun.
Doğru.
Kaçıncı sınıf? 4. sınıfa geçtin.
Doğru.
Ama kaç senedir okuyorsun?
7.
7 senedir okuyorsun.
Aynen. Aynen kabul müydü?
Yok, sıkıntı değil öyle şeyler ama yani yine bunlara dikkat edebilirsin ama bunları ben söylemedim sonuçta sana.
Doğru.
Genel olarak ama şimdi sen böyle her söylediğin benimle sohbet etmezsen zaten yani seni yenme şansım yok kanka.
Doğru. Zaten sohbet ediyorum şu anda. Doğru.
Ama şimdi aynen maynen zar tut dediğiniz şimdi ben sana mesela aynen benimle şimdi olağan akışına devam etmezsen mesela sen burada Sezar salata yiyeceksin.
Sohbet ediyorum zaten. Ha, kısa kesmeden devam et diyorsun bana. Doğru.
Sezar salatanın nesini seviyorsun? Sen içindeki marulu mu seviyorsun? Tavuğunu mu seviyorsun?
Tavuğunu seviyorum.
Tavuğunu seviyorsun.
Tavuğunu seviyorum.
<laughs> Dün de zaten çıtır tavuk yemiştik. Sen de benim gibi biraz tavuğu seviyorsun Sadık Çapar'da.
Bayılırım tavuğa kanka ya.
Aslında hazımsızlık da yapar ama bu bir süreden sonra mideni.
Çok yerim kanka ben spordan sonra.
Sen zaten yemeğe
Dur şunu bir ayarlayayım bir dakika. Çok büyük bir sporcu değilim ama yine kendi çapımda çok da 82 kiloyum.
kaç kilosun kanka? 80 varsın sen. 82 kilo.
Evet.
Bitti kanka.
Bir de görselle destekliyor olabilir.
Evet. Doğru aynen.
<laughs>
Evet dedim doğru. Aa daldım lan bir an muhabbete girince.
Zaten sohbet edebilirsek dalacaksın da.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kaç dakika? 1,5 dakika oldu.
1,5 dakika sürmüştür.
1,5 dakika sürdü. 1,5 dakika sonra yedim.
Ama oğlum böyle çocuk fokus. Evet. Ayşe pardon <laughs> evet dedim.
Evet, doğru.
Doğru. Tavuk.
Aynen. Tavuk.
Berke Arslanbaş. Ama kanka çok fokus oynadım benimle.
Doğru. Ama bir bak. Fokus oynadım. Ama ne yapayım da ilk başta ben 30 saniyede yerim dedin. Kinlendim birader ne yapayım yani.
<laughs> Oyun keyifli bir oyun ama sohbet etmek lazım.
Ama keyifli.
Biz beyleri pohpohladık diyecektim. Ne denir lan? Biz beyleri. Biz erkekleri ne yaptık? Türkçem bitti benim. Biz erkekleri def ettik.
Def ettik.
Pohpohladık diyorum 2 saattir. Ne alaka?
Erkekler de maldır. Erkekler de maldır.
Vardır demiyor, maldır diyor.
Susma. Haykır. Erkekler de maldır.
<laughs> İşte bu grup böyle erkek düşmanı.
Susma. Haykır.
Sustukça sıra sana
Sana gelir.
<laughs> Ne alaka abi? Erkek protestosuna gidiyoruz şu an, yanlışlıkla gaza geldim, evde Saruhan'la Berke'yi tokatlayacağım diye çok korkuyorum. <laughs> Gider gitmez yapıştırsam ya.
Şey bir çocuk var ya şöyle şöyle şöyle.
Evet abi. Gider gitmez tokatı yapıştırsam ya ikisine neye uğradıklarını şaşırsınlar. Neyse Bursa'ya midyeci Ahmet açılmış. Bundan bahsetmiş miydim bilmiyorum. Şimdi hepimiz merak ettiğimiz için sanki çok da az yemek yemiş gibi Midyeci Ahmet'ten midye almaya gideceğiz. Baharatlı mı alacağız lan? Baharatlısı da var onların. Işık ne güzelmiş. Keşke hep bizi takip etse. Hadi gidelim. Ne yaptık biliyor musunuz?
Sen sadece bunun için gelmişiz.
<laughs> Hayır asla. Biri baharatlı, biri sadeydi. Üçer tane söyledik. Dostlarımla tadına bakacağız. Ona göre paket yaptıracağız. Güzel mi değil mi diye. Test vakti. Şu baharatlı nerede?
Dur önce hepimiz aynı şey.
Önce baharatlı, tamam mı?
Ay ters açmışım.
Bence baharatlıyı çok seveceğiz.
Ay ananı satayım.
Hadi.
Tadım.
Bilmemiş baharatlıdır.
Kaşık kaşık. Kaşık kaşık.
1, 2, 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay durun, geç kaldım geç kaldım.
Ay.
Ananı.
Ay taş mı var lan?
Bu güzel de baharatlı mı?
Değil bence, sen baharatlısını yedin.
Kanka benimki niye taş gibi? İçinde taş var sanki, pirinç taşı. Fırt fırt oldu şimdi.
Oğlum şeyi çökerttik lan. <laughs> Ahmet'in yıllardır geleneksel meşhurluğu Çok yani.
Evet abi, herkesin Bence baharatlı bu Öykü. Bana da geldi bir tane.
Bir ses geldi de bende de kum gibi geldi ama baharat.
Bakayım bu baharatlıysa sana vereceğim şimdi.
Ama bende acı tadı da geldi.
Bu baharatlı galiba. Aynen bu baharatlı, al.
Yo, bu da baharatlı.
Hepsi baharatlı bunların.
Baksana.
Semeler galiba.
Değil dedi adam.
Hepsi aynı bunların.
Of ya. Ama bence güzeldi.
Umarım yine kırt kırt taş sesi gelmez.
Bence güzel abi. Bence çok iyi.
Bu ikinci yediğim daha iyi gibi.
Bu da farklı.
Ama ben böyle şey olmayı bekliyordum. Yani şok. Wow.
Midyenin tanesi 2 liraymış lan. Okey. Testten geçti ama hangisini alacağımızı bilmiyoruz.
İkinci. Çünkü ne yediğimi
Evet. Karışık mı alsak acaba?
bence de karışık alalım ya. İkisi de aynıydı.
Yani boşuna denedik o zaman.
Aynen boşuna.
<laughs> Hepsinden yarı yarı alacağız.
Olsun, yemiş olduk.
Neyse onlardan fazla yemiş olduk.
Görmüş olduk.
Size gece sonunu göstermek isterim. Çeşitli günahlara giriliyor. Burada midye yeniliyor. Burada da Siynem Gültekin izleniyor.
Çak baba.
Anam.
Ay! <laughs>
Nazar değdi.
Yavrum böyle yani ayağıma
Nazar çıktı. Ben yine ne yapıyorum biliyor musunuz? Öykü'ye, Aslı'ya ve bana mistik çay yapıyorum. Sütlü. Az önce bana Öykü dedi ki videonu senin dedi Tarık mı editliyor dedi. Dedim ki evet, hepsini o mu yapıyor dedi. Evet dedim. O da dedi ki eyvah ya benim kafamı da kocaman yaparsa. Ben dedim ki bir saniye bekle.
Tarık arada benim kafamı şişir lan babam diye böyle yap.
Tek tek dersen şişirebilir. Tek tek.
Tek tek.
Teşekkürler.
Tek tek.
Ya da ben de şöyle yap.
Demeyecek misin? Yaptı bile seni çoktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de ya da tek tek de yapmasın. Pat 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 pat.
Pat pat pat. Ama pat pat da büyütmüyor.
Ben pat pat diyorum.
Pat patı tekrarlıyor.
Ha ben pat pat diyorum.
Şarkısı neydi ki onun?
Geziyorum odaları tek tek.
Hayır ya, o magazin tek teki değil mi? Öyle bir magazin yok muydu?
Evet ama evet işte o tek tek dediği için biz onu tek tek.
Ama onun şarkısı vardı.
Aslı?
Çek çek.
Efendim?
Direkt bunu bekliyorum.
<laughs> Dünden razı.
Hazırım ben. Her zaman.